Merhaba, hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Hoş gördük. Şuradan var mı geliyor? Merhaba. Arkadaşlar. Merhaba. Sizi ya. Motivasyon yerinde yok ya. Motivasyon full. Allah nazardan saklasın. Çalışırsan hep kablo alırsın. Ya doğru, sınav yaptınız ya. Ben Evet değerli belediyelerin en önemli parçalarından bir tanesi olan zabıta ekiplerimizle bir aradayız. Bir ilçedeki mutluluk, huzur, düzen, tertip açıkçası belediyemiz içerisinde bulunan zabıta biriminin görevini layıkıyla yapması sayesinde tesis ediliyor. Mutluluğu ve huzuru tamamen her şeyin serbest olduğu, herkesin kafasına estiği gibi davranabildiği bir düzen biçimi olarak değerlendirirsek hata yapmış oluruz. Böyle bir düzen aslında nedir? Bir düzensizliktir. Ve bu da büyük sorunlara gebedir. Bu sorunlar içerisinde insanların birbirine zaman zaman haksızlık yapması gibi hususlar da bu işin içerisinde olmuş olur. Ancak belediyemizin özellikle zabıta ekiplerinin varlığı işte ilçelerde ve illerde yerel yönetimlerin toplumun o huzur ve refahını tesis etmek açısından çok çok önemli. Çünkü zabıtamızla biz düzeni, tertibi, birbirimize olan saygıyı, hukuk ve yönetmelik kurallarının uygulanmasını sağlamış oluyoruz. Aslında her bir kural, her bir kaide vatandaşımızın yine mutluluğunu hedeflemiştir. Sizler böylesine köklü bir tarihe tesadüfen sahip değilsiniz. Aynı zamanda köklü medeniyetimizin sizler de birer parçası, bir bakiyesisiniz. Onun için her yıl mütemadiyen kutladığımız zabıta haftamızı ben de sizlerle birlikte olarak e, kutlamayı tercih ettim. Sağ olun, sizler de e, pratik bir şekilde hemen hazırlanmışsınız, bir araya gelmişsiniz. Bu vesileyle tekrar zabıta haftamızın sizlere, ailenize, ilçemize, ilimize, ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinize de şimdiye kadar göstermiş olduğunuz o güzel çabalardan ötürü, ilçemizde ortaya koyduğunuz o gayretten ötürü ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah kazasız belasız bir şekilde, inşallah sizler de huzurlu bir şekilde görevlerinizi emekli oluncaya kadar yapmanızı da temenni ediyorum. Bizimle paylaşırsanız biz de gerek olmuyor. Bunun yanında o ünvanı kazanma